Merhaba arkadaşlar, bugün size Sassuolo takımıyla hangi taktiği kullanıyoruz onu göstereceğiz. İtalya Serie A'da takımımız şu an 66 puanla zirvede. Hangi taktiği kullandık, nasıl bu noktaya geldik, bunlardan bahsedeceğiz. Taktiğimiz 4-3-3A. Sezon başından bu yana hiç taktiği değiştirmeden aynı taktiği kullandık. Oyuncularımızın sahaya yayılışını gösterelim hemen. Evet, 4-3-3A şeklinde yayılıyorlar sahaya. Evet, gördüğünüz gibi standart bir 4-3-3A yayılması. Oyuncu grubumuz da bu şekilde. Çok fazla şişirilmemiş bir kadro. Daha önceki maçlarımızda daha düşük kadrolarla oynamıştık. Buna rağmen taktiğimiz tuttu. Görüyorsunuz 66 puanla zirvedeyiz. Averajla şu an bir altta görünüyoruz. Bu taktik 26 maç boyunca aynı kullanıldı. Bir de bu zaten görüyorsunuz yenilmezlik serisi de 21 maç. Bu lig zor bir lig. 16 tane menajerin olduğu bir lig ve menajerlerin de klasmanları 8-9 olarak belirgin halde. Bakıyoruz taktiğimize baktığımızda kanatlara kullan taktiği var. Oyuncular hepsi pozisyonunu koru durumunda oynuyorlar. Aşağıya doğru gidersek offside ve markajımıza bakarsak alan markajı kullanıyoruz. Offside taktiği hayır kullanıyoruz. Mücadelemizi hakemin rengine göre ayarlıyoruz. Hakem yeşilse agresif oynuyoruz. Hakem kırmızıysa normal oynuyoruz. Baskı stili ve tempomuzu 75-60-65 olarak ayarlıyoruz. Bu sayılar bizim için çok önemli. Bu sayıları yanlış yazmayalım. Görüyorsunuz herkes yerinde oynuyor oyuncuların. Şimdi bir görevlere göz atalım. Takımın en yaşlısını kaptan yapıyoruz. En güçlü forvetimizi penaltıcı yapıyoruz. En güçlü orta saha oyuncumuzla serbest vuruş kullandırıyoruz. En düşük orta saha oyuncumuza korner attırıyoruz. Evet, şimdi oyuncu grubumuza da bakalım. Evet, oyuncularımız bu şekilde forvet attı. Gördüğünüz üzere. Luis Nani bir en güçlü oyuncumuz. Evet, orta saha hattımız da bu şekilde. Bakalım defans hattımız bu şekilde. Kalecilerimiz de bu şekilde. Evet, görüyorsunuz standart bir kadro. 26 maç geçti. 15 menajerli bir ligde lider oldu. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.